2, 1, başla.
Evet, merhaba çocuklar. Yarışma zamanındayız. Bugün bilinmeyenli toplama ve çıkarmadan yarışma yapacağız. Peki yarışmayı kimle yapacağız? Tabii ki yarışmada iki kişi var. Cansu ve Ali. Çocuklar hoş geldiniz yarışmaya.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk öğretmenim.
Peki yarışmaya hazır mısınız?
Öğretmenim. Evet öğretmenim hazırız.
Hazırız.
Peki bu yarışmayı izleyenler nasıl yarışmaya katılacaklar? Çocuklar izleyenler de soruları Cansu ve Ali'den önce cevaplarsa yarışmayı kazanmış oluyorlar. Soruları Cansu ve Ali'den önce bilmeniz gerekiyor. Peki soruları zaten zihinden yapacağız. Soruları başlıyoruz. Başlıyoruz çocuklar, hazırız değil mi?
Hazırız.
Evet öğretmenim hazırız.
Peki başlayalım. Evet, ilk soru Cansu'ya gelsin. Cansu, neyi bilmiyoruz?
Birinci toplananı.
Ne yaparız?
558'den 130'u çıkarırız.
Şöyle yapabiliriz. Birinci toplananı bilmiyoruz, çıkarma yaparız deyip sonra onu söyleyebilirsin. Tamam mı? Önce işlemi söyle, sonra neyden neyi çıkaracağımızı söyle.
Tamam.
Peki bakalım. Evet, tabii ki Cansu doğru bildi. Peki sonuç ne olur Cansu?
428 olur sonuç.
Harikasın Cansu. Evet, Cansu soruyu bildi. Gelelim Ali'ye. Ali, sorun geldi.
Öğretmenim eksileni bilmiyoruz, çıkarma yaparız. 320'den 200'ü çıkartırız.
Aa, eksileni bilmiyorsak çıkarma mı?
İşte toplarız öğretmenim, toplarız.
Evet, toplarız.
Toplarız.
Tabii ki ne olur sonuç?
520.
Evet, 520 olur. Peki. Ali'cim, senin bir yanlış sayıyoruz ama merak etme, yarışma daha bitmedi. Peki sırada Cansu var. Cansu, ne yaparız?
Çıkarma işlemi yapıyoruz çıkanı bilmediğimiz için.
Çıkanı bilmediğimiz için çıkarma yaparız. Neyden neyi çıkarırız?
784'ten 264'ü çıkarırız.
Sonuç?
500 520.
Harikasın. Aferin sana. Evet, sonuç 520 olur. Evet Ali, hazır mısın?
Evet öğretmenim.
Evet ve soru geldi. Neyi bilmiyoruz?
Öğretmenim ikinci toplananı bilmiyoruz. Çıkarma yaparız. 450'den 300'ü çıkartırız.
Evet, harikasın. Sonuç ne olur?
150. 150.
Evet, sonuç 150 olur.
Sonuç 150 olur.
Aferin sana Ali. Ve sırada
İkinci toplanan da 150.
süper. Evet, sırada yine Cansu var. Cansu, hazır mısın?
Hazırım.
Nedir? Neyi bilmiyoruz?
Eksileni bilmiyoruz. O yüzden toplama işlemi yaparız.
Aferin. Neyle neyi toplarız?
360'tan 532'ye.
Evet, 360 ile 532'yi toplarsak ne olur?
200, 222,
Toplama. Toplama yapacaktık.
200, 892.
Aferin Cansu sana. Küçük bir yanlış olduğu için o zaman ikiniz de berabere kalmış oluyorsunuz. Tamam mı?
Aynen öğretmenim.
Tamam, peki geldik bu soruya. Evet. Bu arada arada hatırlatma yapalım. Bilinmeyenli toplama ve çık...
Öğretmenim.
Efendim Ali?
İkinci toplananı bilmiyoruz.
Evet, ikinci toplananı bilmiyorsak ne yaparız?
Çıkarma işlemi.
Evet, çıkarma yaparız. Neyden neyi çıkarırız?
582 ile 472 çıkartırız.
Sonuç ne olur?
110.
Evet, sonuç 110 olur. Aferin Ali sana. Bu arada izleyenlere hatırlatalım. Biz bilinmeyenli toplamada birinci toplanan, ikinci toplananı bilmediğimizde çıkarma yapardık. Eksileni bilmediğimizde toplama yapardık. Çıkanı bilmediğimizde yine çıkarma yapardık. Değil mi? Bu kuralımız vardı. Bu kurala göre gidiyoruz. Ve Ali de soruyu bildiğine göre tekrar sırada Cansu var. Evet Cansu, sıra sende.
Öğretmenim şimdi biz çıkanı bilmiyoruz. O yüzden çıkarma işlemi yaparız.
Harikasın. Neyden neyi çıkarırız?
605'ten 403'ü çıkarırız.
Evet, sonuç ne olur?
200, 202.
Aa, biraz göstermiş gibi oldum ama benim hatam. Aferin Cansu sana. Harikasın. Peki sırada Ali var. Ali ne yaparız?
Öğretmenim eksilerini bilmiyoruz. Toplama işlemi yaparız. 530 ile 310'u toplarız.
Harikasın. Evet, 530 ile 310'u toplarız. Ne çıkar sonuç?
840.
Bakalım. Evet, 840. Aferin. Peki. Cansu sıra sende.
Öğretmenim şimdi biz birinci toplamı bilmediğimiz için çıkarma işlemi yaparız.
Evet.
750'den 240'ı çıkarırız.
Sonuç ne olur?
500, 517.
Harikasın. Evet, doğru cevap. Evet ve sırada yine Ali var. Evet Ali, ne yaparız burada?
Öğretmenim eksileri bilmiyoruz. Toplama yaparız. 540 ile 250'yi toplarız.
Evet, eksilini bilmiyoruz. Toplama yaparız.
790.
Ne olur?
790. 790. Eksilen de 790. Öğretmenim bir de önceki soruda Cansu şey demişti. Yanlış yapmıştı.
Yo, doğru yaptı. Neyi yanlış yaptı?
Hayır, 7'ye 0 demişti.
Ama düzeltti, doğru yaptı onu. Peki.
He tamam öğretmenim.
Peki, aferin. Şimdi geldi sırada Cansu var. Hadi Cansu.
Öğretmenim şimdi ikinci toplamı bilmediğimiz için çıkarma işlemi yaparız.
Hı hı, evet. Neyden neyi çıkarırız?
698'den 1982 çıkarırız.
Çıkar bakalım.
200, 216.
Aferin kızıma. Doğru bildi. Evet, sırada Ali var. Ali, sıra sende. Neyi bilmiyoruz?
Öğretmenim çıkanı bilmiyoruz. Çıkarma yaparız. 987 ile 864'ü çıkartırız.
Aferin sana. Sonuç ne olur?
Sonuç mu? 120 123.
Harikasın. Aferin sana. Evet, doğru. Peki sırada Cansu var. Cansu ne olur? Ne yaparız?
Eksilerini bilmediğimiz için toplama işlemi yaparız.
Evet, toplama yaparız. Neyle neyi toplarız?
203'ten 442'ye toplarız.
Peki sonuç ne olur?
645.
Evet, harikasın. Aferin kızıma. Doğru sonuç. Ve sırada yine Ali var. Evet Ali, ne yaparız?
Öğretmenim birinci toplananı bilmiyoruz. Çıkarma yaparız. 968'den 143'ü çıkartırız.
Evet, çıkarma yaparız. Peki sonuç ne olur?
826. 5 5.
8. Evet.
825.
Tamam, kendin düzelttin. Aferin, sonuç doğru. Harika. Berabere gidiyor yarışma. Bakalım bu soruda ne olacak? Cansu ne yapar? Neyi bilmiyoruz, ne yaparız?
İkinci toplamı bilmiyorsak çıkarma işlemi yaparız.
Evet.
969'dan 827 çıkarırız.
Bakalım ve sonuç ne olur?
100, 140, 140, 142.
Harikasın. Aferin kızıma. Evet, süper çocuklar. Ve sırada yine Ali var. Ali, ne yaparız?
Öğretmenim birinci toplananı bilmiyoruz. Çıkarma yaparız. 586 ile 215'i çıkartırız.
Peki sonuç ne olur?
371.
371 dedi ve doğru bildi.
371 mi?
301, 371 birinci toplanan.
Tamam. Tamam. Aferin sana Ali. Evet, aferin size çocuklar. Süper bir yarışma çıkardınız ve yarışma berabere gidiyor. Cansu ne yaparız, neyi bilmiyoruz?
Eksileri bilmediğimiz için toplama işlemi yaparız. 321'den 165'i toplarız.
Topla bakalım, sonuç ne olur?
486.
Wow, harikasın. Süper. Evet, sıra senin Ali.
Öğretmenim çıkarma bilmiyoruz. Çıkarma yaparız. 989, 998 ile 151'i çıkartırız.
Yani 398 ile 151'i çıkarırız demek istedin.
Evet öğretmenim.
Evet, ne olur sonuç?
Evet. 200, 247.
Evet, aferin sana Ali. Doğru cevap. Biraz soruyu ama soruyu doğru bildin.
Zaten 247.
Harika. Evet, sırada Cansu var. Cansu ne yaparız?
Birinci toplama bilmediğimiz için çıkarma işlemi yaparız.
Evet.
587'den 242 çıkarırız.
Çıkar bakalım, ne olur sonuç?
300, 345.
Harikasın. Evet, yarışmanın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bakalım sonuç ne olacak? Ali söyle bakalım.
Öğretmenim, eksileni bilmiyorsa toplama yaparız. 517 ile 120'yi toplarız.
Peki sonuç ne olur?
637.
Evet, aferin Ali sana. Süper, doğru cevap. Ve yarışma bitti. İkiniz de berabere kaldınız.
Ve kazandık.
<laughs> Aferin size çocuklar. Çok güzel bir performans gösterdiniz gerçekten. Çok kısa sürede 20 tane soruyu bitirdiniz. Tebrikler.
İkimiz de bir yanlış yaptık.
Evet, hep ikinizin de birer yanlışı oldu. Sizi alkışlıyorum.
Ama berabereyiz.
Evet, alkışları duydunuz. Peki çocuklar, izleyenler de eğer yapmışlarsa şu 10 dakikada 20 soruyu çözmüş oldular. Peki çocuklar, başka bir yarışmada görüşürüz.